Yüklediğimiz site içerisindeki düzenlemeleri nasıl yapabiliriz? Şimdi bunlardan bahsedelim. Mesela ben burada unutmuş olduğum bir About Me kısmı var. Bunu Türkçeleştirmek istiyorum. Bu yüzden aslında iki yöntemimiz var. Bir tanesi gene Visual Studio Code içerisinde index.html kısmında bunları bu şekilde bulup tek tek bulup düzenleme kısmı olacak. Bunlar da bizden yardım alabilirsiniz tabii ki. Her zaman size yardımcı olacağız. Ama bir diğer yöntem ise bunu tarayıcı üzerinden yapmak. Yani biz burada aslında index.html'imizin içerisinde edit dediğimiz zaman kaynak dosyasını görebiliyoruz. Ben düzenlemek istediğim kısım about kısmıydı. Buraya about yazıyorum. 7 tane bana sonuç buldu. Mesela hangi about olduğunu tabii ki görmemiz lazım. Mesela burada hakkımda diye mesela burada site içerisinde, sunucu içerisindeki klasörünü düzenlemiş oldum ve buradaki yazıyı da siliyorum. Bunu save change dediğimiz zaman bu şekilde düzenlememizi kaydediyoruz. Biraz işlem uzun sürebiliyor ve bu kaydettiği zaman da sitemize geldiğimiz zaman siteyi yeniden yüklediğimizde gördüğünüz gibi hakkımda yazısıyla karşılaşıyorum. Yani düzenleme kısmında bir önceki videoda anlattığımız o yerel dosyayı yeniden zip haline getirip tamamını sunucuya yükleyip biz eskileri silebiliriz ya da sunucu üzerinden değişikliğimizi gerçekleştirebiliriz diyorum.